Merhaba arkadaşlar. Siber Güvenlik Konferansı etkinliğimize hoş geldiniz. Bu etkinliğin organizasyonunda ISACA Ankara Chapter'ı olarak konuya başladık. Ankara Barosu Bilişim Kurulu'nun da desteğiyle etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bugün 3 konuşmacımız var. Temelde siber güvenlik başlığının altında farklı konuları farklı konuşmacılarla masaya yatırmaya çalışacağız. Aynı zamanda ISACA'nın, yani organizasyonu yapan chapter'ın bağlı olduğu uluslararası organizasyonun da 2015'te CSX dediğimiz Cyber Security Nexus kavramını tanıtmak ve bu konudaki çalışmalarını aktarmak için bir dünya çapında propagandası var. Bunları da Türkiye'de de belli etkinliklerle duyurmaya çalışıyoruz. Yani hepinizin farkında olduğu bir şekilde siber güvenlik geçen yıldan beri çok popüler bir başlık haline geldi. Eskiden bilgi güvenliği diğer daha rahat konuşurduk ama bu siber kelimesini herkes çok sevdi. Biraz da popüler kültür de buna yaklaştı. İşte uluslararası devletler arasındaki ilişkiler, saldırılar, hacking olaylarının artması, bilgi güvenliği kavramlarının halka kadar inmesi konusunda da bayağı etkin bir kamuoyu oluşturdu. Bunların da nasıl etkileri olduğunu, ne tür konulara hitap ettiğini burada size biraz göstermeye çalışacağız.